Kemal sahibine karşı yüzümü kara eden. Bu artık o zat nefisle olan mücadelesini, nefsin ona vermiş olduğu o hadiselerden dolayı pişmanlığını dile getiriyor. Ve yüzümü kara eden deyince o yüzünü kara eden insanın nefsidir. Allah muhafaza eylesin. Ve tabii o kimse artık o Allah'ın ona lütfuyla, ikramıyla, Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla kalbi bir uyanış içerisinde, kalbi bir diriliş içerisinde ve Cenab-ı Hakk'ın hitabı da Zümer ayet 53. De ki, ey kendilerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. Nur suresinin arkasından bu Zümer suresi 53 gibi öyle düşünün. Hani şeytan sizi kötülüğe emreder ve sizi azgınlığa ve sapkınlığa götürür ve Allah dilediğinin bu noktada temize çıkarır. Zümer suresi ayet 53'te de ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. Yani sen bağışlanmayacağım diye düşünme. Allah bütün günahları bağışlar. Ve işte o ihtiyar da bu müjde ile Allah'tan ümidini kesmiyor. İhsan ve vefa sahibi Allah, cefalarla, suçlarla geçen ömrüme sen acı. Amin. Bu artık o ihtiyarın içten yakarışı, o ihtiyarın ciğerden yakarışı, o ihtiyar samimi ve ihlasla Allah'a yalvarıp yakarıyor. Bu diyor ki 70 yıldan beri ben cefalarla, suçlarla ömür tükettim. Sen bu ömrüme acı, sen bana merhamet et, sen bana lütfet, sen bana ikram et, sen bana ihsan eyle. Hud suresi ayet 90. Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra ona tövbe edin. Gerçekten Rabbim çok merhametlidir, çok sevendir. O zaman sen Allah'tan ümidini kesme. Ondan bağışlanma dile. Sonra ona tövbe et. O çok merhametlidir. İnsanlara benzemez. İnsanlar affetmez birbirini. Evet. Dervişler bile affetmez birbirini. Hani arabeske bağlar, Tanrı affetse bile ben affetmem diye. Evet. Affetmez insanlar. Enteresan varlıktır insan. Allah affeder, Allah affeder, insan affetmez. Halbuki o kimse tövbe eder, Allah'a yakın olur, dost olur, o hala da onu affetmeyeceğim diye uğraşır. Hatta der, kul hakkı var, ben alacağım ondan der. Al. Bilmez. Halbuki ondan alacağın senin cehennemden kurtuluşun. Onu da bilmez.
İnsanoğlu enteresandır. Tabii. Hatta derler ne ölüme ne dirime, Bayındır lafıdır. Değil mi Harun Hoca? Ölüme de dirime de gelmesin. Tabii. Bizim Bayındırlarda vardır o. Tabii ölüsüne dirisine gider yaparlar, <laughs> gelmesin. Tabii. Hatta bir de etrafına, çoluğuna, çocuğuna nasihat eder, vasiyet eder. İşte filanca benim ölüme de dirime de gelmeyecek. Hatta bazı yerlerde kavga çıkıyor ya, televizyonlarda, haberlerde dinliyoruz. Birisi bir laf söylüyor orada. Tabii. Kavga çıkıyor ya çocuklarının arasında. Ölmüş adam orada. Yok sen bu cenazeye gelemezsin, yok gelirsin. Bir kavga çıkarıyorlar. Allah muhafaza eylesin. Oysa Cenab-ı Hak affeder. O yüzden çok sevendir. Burası çok hoşuma gider benim. Hud ayet 90. Allah çok sevendir. Çok seven demek aşık. Aşık. Burası böyle gözden kaçar bu ayet-i kerimenin sonu. Bakın gözden kaçar. Burası gözden kaçar. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi, bir sıfatı da çok seven. El-Vedûd. Allah çok sevendir, az değil. Şimdi çok seven dediğinizde bunun ucu bucağı yok. Bunun durduğu bir yer yok. Çok seven. Burayı hiç unutmayın. Allah çok sevendir. Yani bugün nereye giderseniz gidin bu ayet-i kerimeyi çok sevendir. Böyle meallerde, böyle tefsirlerde bu kadar şey yapar. Çok seveni anlatın bana. Çok seven bir Allah var. Bak Allah çok sevilendir demiyor. Çok sevendir. Çok seven deyince biz onu aşıklık olarak anlarız. Çünkü çok sevmek aşıklıktır. O zaman Allah çok sevendir. Allah kullarını sever. Sen ya Rabbi de, sen tövbe et, sen ona yaslan. Sen ona dayan. Çok seven bir Allah var. Sen öyle bir Allah'a iman ettin ki çok seviyor.
Çok seviyor. Ya bunu sabahtan akşama kadar düşün, çok seven bir Allah var. Geceler boyunca tefekkür et. Çok seven bir Allah var. Çok seven. İnsanlar seni öyle çok sevmez. Eşin seni öyle çok sevmez. Çocukların seni çok sevmez. Arkadaşların, dostların seni çok sevmez. Allah'ın sevdiği gibi kimse sevemez. Benzersizdir. Eşsizdir. Ortağı da yoktur. Benzeri de yoktur. O zaman çok sevmesinin de benzeri yoktur. Çok sevmesinin de benzeri yoktur. O sevgi dalgasına bırak kendini. O sevgi dalgasına bırak. Burayı Hud suresi ayet 90. Gidin istediğiniz yerden açın, meal okuyun veyahut da tefsir okuyun. Bakın Allah çok sevendir. Ama burayı unutmayın. O yüzden ne ümidinizi kesin, ne kendinizi gömün. Çok seven bir Allah'a iman ettik. Ve o sevgi cümleye yeter. Bütün varlığa yeter. Artar, taşar. Aşkınlıktır bu. Taşkınlıktır bu. Aşkınlık ve taşkınlıktır. Bunun ucu bucağı yoktur çünkü. Bakın bunun duracağı yer de yoktur. O yüzden cezbenin daimi olmasının sebebi budur. Çok sevendir Allah. Ve o kulunu kendisine aldığında, kendi emanını aldığında onu perdeden perdeye geçirir. Çok sevendir. Sen sevmeyebilirsin, yaşlı ihtiyar görürsün, çalgıcı görürsün, zayıf görürsün, fukara görürsün, kafa yaparsın, böyle es geçersin, böyle gevşersin. O onunla bağı kurduysa o çok seveni bulmuş. Ne yap yap, sen de çok sevmeye gayret et onu. Allah bizi onlardan eylesin. Amin. Buhari kısa olan bu. Bunun bir de hadisi kutsisi var. Uzun olan, kısa olan aldım. Vaktinizi almayayım diye. Kul bir günah işleyip Ya Rabbi günah işledim beni affet dediğinde Allah kulum günah işlediğini bildi ve Rabbinin bağışlayıcı olduğunu kabul etti, onu affettim buyurur. Buhari.
Bölüm Tevhid, hadisi şerifte 35. hadis-i şerif. Bunun uzunu var. Kütüb-i Sitte'de de vardır bu. Hani kul günah işledi. Almadım buraya ama söyleyeyim. Tövbe etti. Allah dedi ki kulum kendisini affedecek olan Rabbisini hatırladı, affettim. Kul yine günah işledi. Yine tövbe etti. Allah dedi ki kulum kendisini affedecek Rabbisini hatırladı, affettim. Kul yine günah işledi. Yine tövbe etti. Allah dedi ki kulum kendisini affedecek olan Rabbisini hatırladı, affettim. Evet, o işte öyle bir gerçek bir tövbe ile o kimse tövbe eder, geri dönerse ve Allah'tan bağışlanma dilerse ve Cenab-ı Hak çok seven sıfatıyla onun üzerinde tecelli eder. Cenab-ı Hak bizi de Allah'ı çok sevenlerden eylesin. Cenab-ı Hakk'ın bizleri de çok sevdiği kullardan eylesin. Amin. Ecmaîn. Siz tabi Allah bir kulunu da çok severse o kul da etrafıyla yabancı olur. Şimdi herkes ben Allah'ı çok seveyim, Allah da beni çok sevsin diye dua eder. Doğru mu? Onun getirdiklerine katlanabilmek, Cenab-ı Hak o sevginin tecelliyatına katlanabilmeyi bize ihsan eylesin. Amin. Kolay şeyler değildir çünkü.